İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomda arkadaşlar size Arcelik Türk kahvesi makinesinin kullanımını, talimatlarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, kahve makinesinin elektrik fişi takıyoruz. Şu şekilde. Ve burada çalıştığına dair ışık yandı. Bu bir bardak kahve için, bu iki bardak için. Aynı şekilde. Bu şekilde gözleri bu şekilde. Ve burada kullanma kılavuzu var, nasıl yapıldığını, ölçeğini. Ve arkadaşlar şu yanda su göstergesi var ve şurada bak gördüğünüz gibi max ve minimum seviyesi var. Şimdi buna üç tane arı su koy. Şu şekilde suyumuzu koyuyoruz. İşte biraz daha koy. Gördüğünüz gibi max seviyesine yaklaştı su. Biraz daha koyalım. Evet. Kapattım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Şimdi üç kişilik kahve yapacağım. Şimdi arkadaşlar üç kişilik kahve yapacağım zaman buna iki kişilik koyuyorum. Yani böyle bir buçuk bir buçuk üç ölçek oluyor arkadaşlar. Göz kararı. Şu şekilde koydum. Bunun içine bir tane şeker, bir tane şeker attım ve bunun içine koydum. Ve arkadaşlar bu iki kişilik kahvemiz. Buradan bu düğmeye basıyoruz ve bu şekilde şu an suyu içine alıyor kendisi otomatik. Sesi dinlerseniz evet. Şu an ısıtmaya başladı. Buna da tek kişilik kahve yapacağız. Ve buna kaşıkla şöyle bir kaşık yeter. Çok gerek yok. Buna da bir şeker atacağım. Bunu da haznesine sokuyorum. Ve buna da bu şekilde. Şimdi fincanlarımı hazırlayacağım. Fincanlarımız hazır ve kahvelerimiz çıktığı zaman nasıl köpüklü oldu, nasıl taze oldu belli olacak. İlk önce bu atacak, sonra bu atacak. Çünkü ilk önce bunu var. Bu bir kişilik olduğu için daha hızlı attı. Bu da attı şimdi. Evet, bu kahvemiz bu şekilde. Şimdi buna bu ölçüde koydum. Bunu da bu ölçüde koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki kişilik kahve, iki kişilik. Bundan da tek kişilik kahvemizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve dediğim gibi bu iki kişilik, bu tek kişilik. Ve su haznesi yanına koyuyorsunuz. Her şey otomatik, zor bir şey yok. Çok beynini kurcalamaya gerek yok. Bu şekilde bırakıyorsunuz arkadaşlar. Arcelik kullanmanızı tavsiye ederim.